E-Devlet şifresi nasıl alınır? Adım adım rehber ve İslami değerlerle bilgilendirici anlatım. Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzda E-Devlet şifresi nasıl alınır sorusunun cevabını en ince ayrıntısına kadar adım adım anlatacağız. Bu videoda sadece teknik bilgiler değil, aynı zamanda konuyla bağlantılı olarak İslam'ın bize sundukları güzel öğütlerden de bahsedeceğiz. Çünkü teknoloji kullanımı da Allah'ın bize bahşettiği nimetlerden biridir ve bu nimetleri doğru ve bilinçli bir şekilde kullanmak hepimizin sorumluluğudur. E-Devlet, modern çağda vatandaşların devlet hizmetlerinden kolayca faydalanmasını sağlayan dijital bir kapıdır. Bu platform erişim sağlayabilmek için ilk adım E-Devlet şifresi almaktır. Şimdi bu süreci detaylı bir şekilde inceleyelim. 1. E-Devlet nedir ve neden şifre almalıyız? E-Devlet, devletin sunduğu hizmetlere tek bir platform üzerinden kolayca ulaşmanızı sağlayan dijital bir sistemdir. Bu sistem sayesinde pek çok işlemi fiziksel olarak bir kuruma gitmeden dakikalar içerisinde yapabilirsiniz. E-Devlet şifresi bu platforma güvenli bir şekilde giriş yapabilmeniz için gereken anahtardır. E-Devlet şifresi alarak aşağıdaki hizmetlerden kolayca faydalanabilirsiniz. İkametgah belgesi çıkarma, SGK hizmet dökümü sorgulama, askerlik durum belgesi sorgulama, araç cezası sorgulama, üniversite kayıt işlemleri. Bir Müslüman için teknoloji kullanımı, dünya işlerini kolaylaştırdığı ölçüde ahirete de bir hazırlık vesilesi olabilir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de kullarını daima kolaylığa yönlendirmiştir. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bakara Suresi 185. ayet. E-Devlet gibi sistemler de hayatımızdaki bu kolaylık vesilelerindendir. 2. E-Devlet şifresi nereden alınır? E-Devlet şifresi almak için aşağıdaki yöntemlerden birini tercih edebilirsiniz. 1. PTT şubelerinden şifre almak. E-Devlet şifresini almak için en yaygın yöntem PTT şubelerine gitmektir. İşte PTT'den şifre almanın adımları. En yakın PTT şubesini bulun. Evinize en yakın PTT şubesini tespit etmek için internet üzerinden sorgulama yapabilirsiniz. Kimlik belgenizi yanınıza alın. TC kimlik numaranızın yazılı olduğu bir kimlik belgesini yanınıza alın. Bu belge olmadan şifre almanız mümkün değildir. Şifre talep formunu doldurun. Şubede size verilen formu eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurun. Ücret ödeyin. E-Devlet şifre alımı için cüz'i bir ücret ödemeniz gerekir. Bu ücret genellikle oldukça düşüktür. Şifrenizi alın. Şifre size kapalı bir zarf içerisinde teslim edilir. Bu zarfı kimseyle paylaşmamalısınız. İnternet bankacılığı ile şifre oluşturma. Eğer internet bankacılığı kullanıyorsanız şifre almanın daha kolay bir yolu da banka hesabınız üzerinden işlem yapmaktır. İnternet bankacılığı uygulamaları genellikle e-devlet girişi seçeneği sunar ve bu yöntemle şifreye gerek kalmadan sisteme giriş yapabilirsiniz.
3. E-Devlet şifresi nasıl kullanılır? E-Devlet şifrenizi aldıktan sonra aşağıdaki adımları izleyerek sisteme giriş yapabilirsiniz. E-Devlet resmi sitesine girin. Tarayıcınızın adres çubuğuna www.turkiye.gov.tr yazın. Giriş yap seçeneğine tıklayın. Sağ üst köşede bulunan giriş yap butonuna tıklayın. Kimlik numaranızı girin. TC kimlik numaranızı doğru bir şekilde yazın. Şifrenizi yazın. PTT'den aldığınız şifreye girin. İlk girişte sistem sizden şifrenizi değiştirmenizi isteyebilir. Güçlü ve kolay tahmin edilmeyen bir şifre oluşturduğunuza emin olun. Bu noktada emanetlere ihanet etmeme ilkesine dikkat etmeliyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepiniz çobansınız ve güttüğünüzden mesulsünüz buyurmuştur. Buhari Cuma 11. E-Devlet şifreniz de size verilmiş bir emanettir. Ve onu korumak, başkalarıyla paylaşmamak bu emanete sahip çıkmak demektir. 4. Şifre güvenliği nasıl sağlanır? E-Devlet şifresi kişisel bilgilerinizin korunması için büyük önem taşır. İşte şifrenizi güvence altına almak için dikkat etmeniz gereken noktalar. Şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Şifrenizi tahmin edilmesi kolay bilgilerden doğum tarihi gibi oluşturmayın. Düzenli aralıklarla şifrenizi değiştirin. Ortak kullanılan bilgisayarlardan giriş yapıyorsanız oturumunuzu kapattığınızdan emin olun. 5. Şifre kaybolursa ne yapılmalı? Eğer şifrenizi kaybederseniz veya unutursanız panik yapmayın. Şifrenizi yenilemek için aşağıdaki yöntemlerden birini kullanabilirsiniz. 1. E-Devlet sitesinden şifre yenileme. Giriş ekranından şifre unuttum seçeneğine tıklayın. TC kimlik numaranız ve güvenlik sorularını yanıtlayarak yeni bir şifre oluşturun. 2. PTT'den yeni şifre alma. Eski şifrenizi kaybettiyseniz tekrar PTT'ye giderek yeni bir şifre talep edebilirsiniz. Bu süreçte sabırlı ve bilinçli olmak önemlidir. Sabır hakkında Allah Teala'nın şu buyruğunu hatırlayabiliriz. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi 153. ayet. 6. E-Devlet şifresi alırken dikkat edilmesi gerekenler. Kimlik bilgilerinizin doğruluğundan emin olun. Şifreyi aldıktan sonra zarfı dikkatlice saklayın ve hemen yeni bir şifre belirleyin. Şifre belirlerken karmaşık ve unutulması zor bir kombinasyon kullanın. 7. İslami bakış açısıyla e-devlet kullanımı. Teknolojiye uyum sağlamak Müslümanlar için bir tercih değil, bir gerekliliktir. E-Devlet gibi hizmetler doğru niyetle kullanıldığında hem dünya işlerini kolaylaştırır hem de İslam'ın teşvik ettiği şekilde verimlilik ve düzen sağlar. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kolaylaştırın, zorlaştırmayın, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Buhari İlim 12 hadisi şerifi bu konuda bize rehberlik eder. E-Devlet üzerinden yapabileceğiniz işlemlerden bazıları sosyal yardımların takibi veya vatandaşlık haklarının öğrenilmesi gibi konuları içerir. Bu işlemleri bilinçli ve düzenli bir şekilde yapmak, üzerimize düşen görevleri yerine getirme konusunda bizlere yardımcı olur. 8. Sıkça